Ökse ananı senin ben. Öldürdüm bir tanesini. Ah vurdum. Arkadaşı da var. Rahatız. Abi çok kötüyüz. Ah be oğlum ya. Ananın ipucunu bayağı bir uzağa atmış. O zaman ben videoyu durdurayım. Çok uzamasın. Sıkılmayın. Buradan sonrası temel olarak yol. Ulan yolda bir şey yok dedim. Yolda öldüm ya. Boss'un kırmızı olduğunu öğrenip boss'tan çıkmak isteyeceklerdir eminim. Ananı Evet, öyle bir şey yokmuş. Yine vurulduk. Yine vurulduk. İnsanlar, oynayan insanlar bizden kat kat daha zeki.